Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Formula 1 için çok önemli bir aya girmiş bulunuyoruz. Şubat ayındayız. Bu F1 için lansmanlar ve testler anlamına geliyor. Bu videoda Scuderia Ferrari'nin 2022 aracının adı ve yeni gelen bilgileri hakkında konuşacağız. Yine kanalıma gelen bu tür videolar için abone olmayı unutmayın lütfen. Böylelikle yeni gelişmeleri de takip edebilirsiniz. Yaz aylarına kadar 30.000 abone hedefimiz var. Evet, Ferrari 2022'ye 2 senedir hazırlanıyor ve büyük umutlar bağlanmış durumda. Aracın adı belirlendi. F1-75 olarak açıklandı. Ben SF75 olarak bekliyordum ama yine de yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ferrari'nin 75. yılı olarak bunu belirlemiş oldular. Lansman tarihi ise önceden açıklanmıştı. 17 Şubat'ta çevrim içi olarak tanıtılacak. Araç hakkında birkaç yeni bilgi var ama önceki videolarda bahsettiğim üzere Ferrari 2022 güç ünitesinde iyi bir gelişim gösterdi. Haberleri devam ediyor. Bu konudaki daha detaylı bilgiler için diğer videoma sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Araç hakkında daha detaylı konuşmuştuk o videoda. Etanol yakıtlardaki kaybı Shell ile birlikte çoktan geri kazandılar ve içten yanmalı motorda iyi bir şekilde gelişiyormuş. Test tezgahındaki sonuçlar Maranello'da yüzleri güldürüyormuş şu anda. Fakat yine de temkinli olmak gerekiyor. Daha öncesinde defalarca bu şekilde güzel haberler çıkıp çakılan bir Ferrari'ye şahitlik etmiştik. Şimdi gelelim yeni bilgilere. Ferrari F1-75 aracının üst tarafındaki Airbox girişi SF90 ve SF1000 tarzı olacakmış. Takım bu tasarımı 2021'de bırakmıştı ama şimdi geri dönüş yapacaklar. Hatalı biliyor olabilirim. Sonuçta mühendis değilim. Önceden bu konu hakkında haber yapan uzmanlara göre SF90 tarzı bir airbox sürüklenme etkisini azaltıyormuş düzlüklerdeki hız için. Yani paraşüt etkisi dediğimiz olay azalıyormuş. Yani bu ne demek? Düzlük hızına yardımcı olacak demek. Sürüklenme azalınca düzlüklerde daha verimli bir Ferrari görebiliriz. Geçtiğimiz günlerde SF71H ile 2018 aracıyla test yapıldı. Carlos Sainz, Charles Leclerc, Shwartzman gibi isimler koltuğa geçerek 2022 için hazırlık yaptılar. Aslında bu testi SF21 ile 2021 aracıyla yapacaklardı fakat diğer takımlar bunu engelledi. Kurallara göre test yapacağınız araç en az 2 yaşında olmalı. Yani 2 sezon önceki aracı kullanmak zorundasınız. 1 yıllık bir aracı kullanamazsınız. Bu nedenle SF21 ile test yapamadılar. Ve söylentilere göre, İtalyan kaynaklı haberlere göre Ferrari SF21 ile test yapabilseydi yeni güç ünitesi hakkında bilgiler toplayacaktı ve parçalar kullanacaktı. Bu şekilde söylentiler var. Ve son olarak 2022 aracının rengi biraz daha koyu olacakmış. Ferrari kırmızısı biraz daha koyulaşacak açıkçası. Mugello'da 2020 yarışında SF1000 Özel renk düzenine oldukça benzer bir Ferrari görebiliriz. Yine muhtemelen mat bir Ferrari göreceğiz. Bence artık parlak kırmızıya geri dönseler oldukça güzel olurdu ama maalesef ki Ferrari 2019'dan bu yana bu şekilde devam ediyor. 2022 aracı F1-75'in ilk kez 22 Şubat'ta piste çıkarılması planlanıyor. Şimdilik Scuderia Ferrari tarafında gelen sesler pozitif ama temkinli olmakta fayda var. Bahreyn Q3'e kadar hiçbir şey belli değil. Özellikle her şeyin değiştiği, lastiklerin, jantların bile değiştiği bir sezonda tahmin yapmak ve beklentiye girmek pek doğru olmaz. Ve şunu da söyleyeyim, bu sezon 2 test var. Barcelona'da yapılacak testleri maalesef ki izleme şansımız olmayacak. Bu takımlara verilen özel bir hak olarak geçecekmiş. Asıl araçları ve asıl testi Bahreyn'de göreceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Bu videoda Ferrari hakkında yeni gelen bilgileri sizlere vermeye çalıştım. Yine bu ay çok yoğun geçecek. Mart ayı da aynı şekilde lansmanlar, testler, birçok haber çıkacak. Yine bu şekilde ortaya çıkan gelişmeleri hemen sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın lütfen. Bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Videoya da beğeni atmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ayrıyeten yorumlar kısmına görüşlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.